Adamın karısıyla arası bozuluyor. Ya da kadının kocasıyla arası bozuluyor. Soluğu hemen bir cincide alıyor. Adam bir belaya müptela oluyor. Allah bir hastalık veriyor. Bir bakıyorsun ikinci gün büyücünün yanına gitmiş. Evliliği biraz gecikiyor. Benim kaderim kapalıdır diyor. İstediğini alamıyor, kısmetim bağlanmış diyor. Çocuk gece ağlıyor, nazar değmiş diyor çocuğa. Müşteri azalıyor, bana bir muska yapar mısın diyor. İş bulamıyor, benim nasibim kapalıdır diyor. Kimisi kendine bile faydası olmayan Allah'ın ağacına gidiyor, o dilek ağacına çaput bağlıyor. Kimisi türbelerin yanındaki havuzlara bozuk para atıyor. Kimisi Mekke'ye, Medine'ye gidiyor, Arafat Dağı'nda, Nur Dağı'nda, efendime söyleyeyim Sevir Dağı'ndaki taşların üzerine ismini yazıyor, dua yazıyor, taştan medet umuyor. Hazreti Ömer ise Hacerül Esved taşını öpeceği zaman vallahi ben biliyorum sende bir keramet yok, Resulullah seni öpmeseydi seni öpmezdim diyor. Bizim dinimiz böyle bir din. Ya bizim iman ettiğimiz kitabımız, bizim mübarek peygamberimiz ya bizim sınanacağımızı söyledi. Yorulacağımızı, üzüleceğimizi, başaramayacağımızı, kahrolacağımızı, üzüleceğimizi söyledi. Bakın ayet diyor ki اَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. Yani siz ey müminler, ey insanlar, ben iman ettim, ben müminim dedikten sonra öyle başıboş bırakılacağınızı mı zannediyorsunuz? Sizi imtihan etmeyeceğimi mi zannediyorsunuz? Bir de kardeşlerim, söylemlerimize dikkat edelim. Benim kısmetim kapalı, kaderim kapalı, nasibim bağlı, nazar değdi, haset oldu. Hocam bu ne yapar biliyor musun? Dua yerine geçer. Ayette diyor ki, Bişşerri duaehu bil hayır diyor. İnsanlardan öyleleri var ki hayrı ister gibi şerri de istiyor. Yani söylemleriyle istiyor. Onun için kardeşlerim bazen de bizim şer gördüğümüz hayır olabilir. Hayır gördüğümüz şer olabilir. Bakın Yakup Aleyhisselam Yusuf Aleyhisselam'ı sevmedi mi? Sevdi. O sevgi onu kuyuya gönderdi. Kuyu şer görünüyordu. Kuyu onu saraya gönderdi. Saray şer gör, hayırlı göründü. Saray onu zindana gönderdi. Zindan şer görünüyordu. Zindan onu Mısır'a sultan etti. Vesile oldu. Yusuf Aleyhisselam'ın yanında iki kişi vardı. Af geldi. Yusuf Aleyhisselam aftan istifade edemedi. Yanındaki iki arkadaşı istifade etti. E çıktı, biri köle oldu, biri de idam edildi. Ama Yusuf Aleyhisselam dokuz yıl sonra çıkınca Mısır'a sultan oldu. Vallahi kader perdesi açılsa Allah'ın bizim hakkımızdaki o kadar güzel takdirini hayretle izleyeceğiz ve ölene kadar başımızı secdeden kaldırmazdık. O kadar Allah bize ikramda bulunuyor.